Merlin Kazanı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün belki de bir sene sonra bir kez daha karşınızdayım. Yine bir From Software oyunu. Bu sefer Dark Souls'la Dark Souls serisini sona erdiren Dark Souls üç ile karşınızdayım. Bunun, bu videonun on ikisinde yayınlanması bekleniyor. Yani oyunun çıkışıyla beraber tam çözüm serimize de başlıyoruz. Ee, ben birçok deneme yaptım, birçok farklı şey yaptım. Hem bu bilgiyi, bu birikimi size aktarmak hem de oyunun gidişatında size yardım etmeye çalışacağım. O yüzden hiç uzatmıyorum. Direkt New Game, yani yeni oyunla başlıyoruz ve harika sinematiğimizi izliyoruz.
Yes, indeed.
Dark Souls üçün hikayesinden kısaca bahsetmek gerekirse bu sefer Lothric'te geçiyor ve net söyleyeyim size, Dark Souls iki ve biri, bir ve ikiyi oynamış olanlar biraz oyun oynarken şaşıracaklar. Çünkü ikiden çok fazla referans bulunmuyor. Belli böyle N P C'lerin birkaç göndermesi dışında tamamen Dark Souls bir lore'unu alıyor ve üçüncü oyuna bir devam oyunu, aynı zamanda da bir sonuçlandırma oyunu haline getiriyor. Bu sefer e, ilk Core Lord'u olan Gwyn'in yerine tam e, dört tane Core Lord'u var ve bu Core Lord'larını öldürmeye çalışıyoruz. Bu, pardon, bunları tahtlarına geri getirmeye çalışıyoruz. Zaten burada da sinematiğimizde de bu olaylar anlatılıyor. Lothric'in kaderini belirlemek bize düşüyor. Unkilled One, ardından da Ashen One olarak adlandırılan karakterimize düşüyor. Burada e, Yoel of Londor büyücülerinin bu e, yolculukları, haç yolculukları sırasında ölümünü görüyoruz. İşte burada ilk e, çanların çaldığında üç tane Lord of Cinder, yani Core Lord'unun mezarlarından çıkıp tahtlarını terk etmesi olayı anlatılıyor sinematikte. Burada ilk olarak Aldric'i gösterecek. Devourer of Gods ismiyle, ünvanıyla anılan Aldrich şu an işte mezarından çıkıyor. Saint of the Deep. Orada görüyoruz. Arkadaş bayağı bir garip bir arkadaş. Boss'un kendisi de bir gariptir, onu da söyleyeyim. Ardından Undead Legion, Abyss Watcher'lar ayaklanıyorlar ve mezarlarından yükseliyorlar. Zaten e, bir ölümden dönme muhabbeti var. Çünkü herkes mezarında, mezarından kalkıyor bunlar. Fark ettiyseniz Undead Legion. En sonunda Yhorm the Giant mezarından kalkıp diğer Core Lordlarıyla beraber e, tahtını terk ediyor. Bizim de görevimiz bu noktada bu arkadaşları geri getirmek oluyor. Peki ne için? Neden? Tabii ilerleyen, e, tam çözümünde ilerleyen bölümlerde bunların hepsini açıklamaya çalışacağız. E, anlatmaya çalışacağım. Bir, bir noktada hikayeyi de e, kendi anladığım kadarıyla çok fazla araştırma fırsatım da olmadı. Kendi gördüğüm, kendi deneyimlerim ışığında e, ilerleyen zamanda da dışarıdan destek alarak bu hikayeyi size de açıklamak istiyorum.
Their throne.
Zaten burada olayı anlatıyor. Firekeeper tacını alıyor. Burada bize en çok yardım dokunacak insanlardan biri. Oyun sırasında Firekeeper'ımız
And the unkindled will rise.
alev almayan anlamına mı geliyor? Tutuşmayan anlamına, öyle bir şey, tutuşmuş olmayan Unkindled Rise bizden bahsediyor. Bizim canlanmamızdan bahsediyor.
Nameless undead, unfit even to be cinder. And so it is.
Yani bu oyunun olayı aslında Dark Souls'un içinde sürekli döndüğü o bir kendi döngüsünden kurtulup kurtulamayacağımızın hikayesi. E, lanetin kaderiyle alakalı, bu bildiğiniz gibi ölümsüzlük laneti nedeniyle insanlar deliriyorlar. Bunu anlatıyor ve direkt zaten oyunumuza başlıyoruz. Ben her zaman olduğu gibi Cemo yüz yirmi üç, Bloodborne'da da karakterimiz buydu. Tabi yaşlandı, gördü, geçirdi artık, bir sürü şey yaşadı e, Cemo'muz. E, klaslardan basitçe bahsetmem gerekiyor sizlere. on farklı klasımız var ve bu on farklı klas farklı yönlerde oynamak isteyen oyunculara e, oyun başı avantaj sağlıyor. Oyunun sonrasında bunları istediğimiz gibi yetenek puanlarını verdiğimiz için çok rahat o karakterden ayrılabiliriz. Ama başlangıç seviyesindeki oyuncular için bu çok büyük bir önem arz ediyor. Veya atıyorum belli avantajlarla başlamak isteyenler için. Benim favorim her zaman Deprived'tir. Level birde başlar, seviye birde başlar ve bütün yetenekleri ondur. İstediğiniz yöne gider, istediğiniz her karakteri oluşturabilirsiniz. Ee, oyun tam çözüm sırasında oyundaki benim görüşüme göre en dengeli sınıf olan Knight'la oynayacağız arkadaşlar. Knight'ın da özelliği e, zırh taşıyabilme kapasitesi, yani Vitality sizin ağırlığınızı direkt etkiliyor ve e, defansınızı, zehire karşı falan olan defansınızı çok yüksek etkiliyor. E, bunlar da çok yüksek başlaması, belli oranda Strength ve Dexterity dediğimiz silahları kullanmamız için ve gücümüzü kullanmamız açısından çok önemli olan statlara iyi puanlar verebilmesi açısından önemli. Hani bunun dışında paralı askerimiz var. Hepsi farklı yeteneklerde. Mesela paralı askerimiz daha çok Dexterity isteyen, yani çeviklik isteyen silahlarda uzmanken Warrior tam tersinde baltalarla oyuna başlayıp baltalarla ortalığı paramparça ediyor. Herald yeni eklenen bir sınıf, oyundaki ilk yeni eklenen sınıf Dark Souls'ta. Ee, bu arkadaşın mızrağı var ve belli Faith dediğimiz inanç büyülerini gerçekleştirebiliyor. E, hırsızımız bildiğimiz hırsız. Yine atıyorum e, Dexterity odaklı bir sınıf ama e, diğer statları da dengeli veriyor. Faith ve özellikle luck kısmında eşya bulmamızı inanılmaz etkileyen luck kısmında çok yüksek bir puanla başlıyor, on dört gibi. Assassin yine normal bir şekilde dengeli, Dexterity odaklı bir sınıf. Bu özellikle speedrunlarda şu an favori olan bir sınıf çünkü burada bir büyüsü var. Bu büyü sayesinde yaptığınızda nereden düşerseniz düşün ölmüyorsunuz. Eğer boşluk değilse düştüğünüz yer, oyunda çok sonralar alabileceğimiz bu büyüye oyunun hemen başına ulaşabiliyorlar. Büyücü bildiğimiz büyücü, iki farklı büyüyle oyuna başlıyor. Asasıyla oyuna başlıyor.
Pyromancer hem bir savaşçı, aynı zamanda diğer elindeki Pyromancer eldiveni, işte eldiven mi diyeyim, o büyü mü diyeyim, bunun sayesinde e, alev büyüleri dediğimiz gerçekten ölümcül büyüleri e, düşmanlarına yollayabiliyor. Cleric muhteşem savaşçımız. E, inanç büyülerini kullanma konusunda çok becerili. E, hem heal'dır hem şeydir, e, spear'lardır, böyle mızraklar atmaktır. Yine güçlü sınıflardan bir tanesi. Ama biz Knight'ı seçeceğiz ve Knight'la oyuna başlayacağız. Ee, benim yeni başlayanlara tavsiyem de kesinlikle Knight'tır. Dengeli, dayanıklı ve zırh taşıma kapasitesi yüksek olan bir sınıf. Ee, Burial Gift gömülme hediyemiz ise buradan seçebiliyoruz. Canımızı bir miktar arttıran bir yüzük. Ee, burada canımızı ve e, lanetleri gideren bir tane şişe alabiliyoruz. Bu sayede canımızı anında dolduruyoruz. Ben e, Black Fire Bomb alacağım. Bunun sebebini de zaten oyunun biraz ilerleyen kısmında açıklayacağım size. Daha birçok şey alabiliyoruz. Invade yapmamızı, diğer oyuncuların dünyasına girmemizi sağlayan kırmızı göz topu mudur artık, öyle bir şey. Ben Black Fire Bomb'la başlayacağım. Bunun da sebebini zaten göreceksiniz. Herhangi bir yüz şeyle uğraşmıyorum. Direkt karakterimizi oluşturuyoruz. Haydi hayırlı olsun. Oyunun ilk bölgesinde birkaç tane aşamamız var. Bu birkaç aşamayı düzgün bir şekilde yaparsak oyuna çok güçlü bir şekilde başlayabiliyoruz. Ben de bunları deneyeceğim. Gördüğünüz gibi biz de aynı e, Fire Core Lord'ları gibi, Lord of Cinder gibi, Lords of Cinder daha doğrusu, onlar gibi mezarımızdan kalkarak oyuna başlıyoruz. Oyunu ben P C'de oynuyorum. Elimde bir Xbox kumandası var. Razer'ın Xbox kumandası. Ee, altmış F P S ile oynuyorum tabii ki ama video sırasında bu otuza düşecek benim senkronumla uyması açısından. Maksimum ayarlarda oyuna en son e, bizim inceleme versiyonu için bir yama geldi. Oyunun e, optimizasyonu olan bazı sorunları da giderildi. Direkt burada başlıyoruz. Bize kontrollerden falan bahsedecek ama bunlar klasik e, Dark Souls'ta alıştığımız kontroller. Oyunun başlarında son derece kolay düşmanlarla çarpışıyoruz. Böyle arkasına geçiyorsunuz, direkt e, normal saldırı tuşuna bastığımızda zaten backstep atıyor. İlk bölgemiz burada. Zaten bize belli olayları gösteriyor. Koşmadır şeydir. Buradan ne alıyorduk? Bakıyorum hemen. Bu ruh parçacıkları aynı şey gibi. Eğer Bloodborne'dan geliyorsanız buraya, <laughs> Bloodborne oynadıysanız bu bulduğumuz kan çivileridir. Onları gösteriyor. Bunları tek atıyoruz. Ve oyundaki önemli eşyalarımızdan biri Ashen Estus Flask dediğimiz bu kül şeyi. E, oyunda şöyle bir savaş sanatları modumuz var. Bunu kullandığımızda yukarıda bakın mavi barda eksiklik göreceksiniz. İşte bu eksikliğin sebebi e, bu yetenekleri harcamanız. Yani büyüde de aynı şekilde eski Dark Souls'ta olduğu gibi rakam üzerinden değil F P üzerinden atıldığı için sıkıntı yaratabiliyor. Hemen burada Bir tane okçumuz var. Bu arkadaşa böyle gömüyoruz. Bakın şu an şeyim bitti. Hemen basıyorum. Tak, yenilendi. Bunu e, kendimiz yönetebiliyoruz. Hemen burada başka bir şey göstereyim. Yapamadım. Yapabilirsem peri, peri konusunda hala biraz sıkıntılarım var. Heh, şöyle e, kalkanla vurduğumuz zaman anında guardlarını düşürüyoruz. Bu sayede de, e, bu sayede de onları gafil alıyoruz. Hem P V P'de hem de bazı boss dövüşlerine gerçekten çok işinize yarayabilecek bir olay. İlerliyoruz. Zaten burada çok fazla e, düşman öldürmemiz bize büyük bir kârı yok. Boss'u öldürmemiz gerekiyor. İlk alanda direkt bir boss geliyor çünkü çok az bir grup puanı kazanıyoruz. Gördüğünüz gibi kaç düşman kestik. Kazanabildiğimiz puan yüz altmış yani. Bu nedir şimdi? Şimdi ilk önce ben herhangi bir yenileme yapmayacağım. Buradan atlayacağım. İlk önce bakın e, buradaki alanda ateş bombaları gizli. Bu ateş bombalarına ulaşacağım ilk başta. Hemen burada kalkanınızla ilerlemeniz veya üstten herifin üstüne atlamanız çok önemli. Bu beş tane bomba ne işimize yarayacak? Onu da biraz ileride oyuna güçlü başlamamız gerekiyor dediğim kısmı iyi hatırlayın. Orada kullanacağız. Ben burada ben normal içiyorum. Şurada ileride zaten boss alanını göreceksiniz. Hemen burada klasik kaçışlarımızla düşmanı haklıyoruz. Şimdi ilerlemem gereken bölgeye bir tane Estus Flask harcadım. Garanti olsun. Hemen oturuyorum. Zaten burada da ilk emotumuzu alıyoruz. Dinlenme emotu. Beden hareketleri dediğimiz olay. Gel arkadaş. Bu arkadaş çok hevesli ama dediğim çok kolay bir şekilde bunlar backstep dediğimiz olayı yiyorlar. Şimdi burada koşacağız ve ileri atlayacağız direkt. Böyle zıplıyoruz. Neden? Burada eşyalarımızı geliştirmemiz gereken titan şartlarımız var. Bu arkadaşın üstüne atlıyoruz. Okçumuz geliyor. Şimdi okçumuzu hallettik. Burada sanırsam alacağımız başka bir şey kalmadı. Direkt boss alanına doğru gidiyoruz. Boss alanında dikkat etmemiz gereken şey boss tarafından öldürülmemek. Ben çoğu kez deneme falan da yaptım hızlı geçebilmek için bunun adına. Ee, birçok şey denedim. İnşallah bu sefer benim yüzümü kara çıkarmaz. Çok kolay bir boss dövüşü var oyunun başında çünkü. Hemen kalkarken vurmanız büyük bir avantaj arz ediyor. Bakın bu sefer sıkıntı yaşadım gördüğünüz gibi. Her zaman mızrağın ters yönüne doğru atlarsanız rahat edersiniz. Burada atlamam bile gerek yoktu. Çok üstten yaptı. Gördüğünüz gibi her zaman mızrak yönü.
Şimdi arkadaş dönüşüm geçirecek. Burada ilk dönüşümde saldırabildiğiniz kadar saldırın. Sonra da ben şu an şey yedim. Tehlikeli olabilir benim için. Olmadı. Ama şimdi olacak gibi. Bir yanına, burada önemli olan şey yanına yaklaşabilmeniz. Ben bir türlü yaklaşamadım. Heh, şimdi yaklaştım. Çok güzel. Hemen arkasına geçtim. İlk boss'umuz da böylece mefta olmuş oldu. Biraz riskli davrandım ama dediğim gibi çok zor bir boss değil. Çok zorlanmayacaksınız. Bazen bu, e, oyunda R N G dediğimiz saldırıların hesaplanma şekline göre sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi çok büyük dert etmeyin. Kolayca geçebileceğiniz bir boss dövüşü. Tek dikkat etmeniz gereken şey mızrağın tersi yönde hareket etmek. Özellikle ilk safhada, ikinci safhada da yakın durmaya çalışmak. Uzak durduğunuzda sizi birkaç vuruşta anında yok edebiliyor. Şimdi elimizde güzel ruhlarımız var. üç bin üç yüz kırk sekiz ruhumuz var. Bu ruhları kullanarak ilk seviyelerimizi atlayacağız ve, e, tam çözümün ilk aşamasında size taktikler diyebileceğim bölgeye geçeceğiz. İlk olarak burada aşağıdan gidiyoruz. Burada yukarıda da başlayabilirsiniz. Ben böyle yapmayı seviyorum çünkü şu herifin üstüne atlıyorum ama kaçmam <laughs> lazım. Burada eğer gösterebilirsem yapamadım. Bazı hareketlere yeniden alışmakta zorlanıyorum. Çünkü kalkanları da ittirerek açabiliyorsunuz. Onda şöyle bir hareket olması lazım. Xbox kumandasına hala buna alışamadım. Elimden geldiğince onu da yapmaya çalışacağım. Çünkü gerçekten özellikle P V P'de çok çok işinize yarayabilecek bir şey kalkanlı düşmanlara karşı. Onların kalkanlarını tekmeyle indirebiliyorsunuz. Bir de yapabilsem. Heh, şu hareket. Aynı anda ileri ve ne oluyor? R B tuşlarına bastığınızda arkadaşımız kendisini ileri atıyor ve kalkana vuruyor. Buradan geriye doğru gideceğim. Şurada almamız gereken bir eşya var. Oradaki arkadaşlara şu anlık bulaşmayacağım. Çünkü oraya gideceğiz. İlginç. Evet, gideceğiz oraya. Burada köpek var. Ona dikkat. Hemen kalkanla. Kalkan kaldırıp dolaşmak bu oyunda çok önemli. Kalkanı, gardınızı düşürmeyin. Çünkü nereden ok geleceği, nereden düşman geleceği bazen belli olmuyor ve hızlı çevik düşmanlara karşı zorlanabilirsiniz. Şu an düzgün bir şekilde bölgeye girdik. Burası asıl gitmemiz gereken alan. Şimdi ilk başta direkt aşağıya inmeyeceğim. Direkt yukarı çıkıyorum. Bunun sebebini de göstereceğim. Oyundaki, e, o minik ufak glitch demeyelim. Ağacın üstünden zıplayıp çatıya ulaşmaya çalışacağız. Normalde yirmi bin altınla, şey yirmi bin ruhla şurayı açmamız gerekirken güzel bir eşyaya erişeceğiz ve bu eşya size oyun başında ciddi bir avantaj sağlayacak. Buradan ağacın üzerine zıplayarak ardından bu çatıya zıplayacaksınız. Arkadaşlar birazcık, e, ben ilk denemede geçmiş olsam da sizi zorlayacak bir şey. Ben bayağı bir pratik yaptım bunun için. Önce ağacın üstüne zıplıyorsunuz. Ardından da, e, direkt değiştirip yukarı çıkıyorsunuz. Peki bu bize ne sağlayacak? Şimdi gösteriyorum. Neden buraya kadar geldik? Çünkü burası çok önemli bir bölge. Fireling'in üstü. Burada kargalarımız var.
Bu kargalara e, belli yuvarlak olan eşyaları, mesela Firebomb vereceğim, bakın şimdi. Bir tanesini atıyorum. Yuvarlak böyle e, yuvarlak hatlı eşyaları verdiğimizde bize eşya sağlıyor ve her zaman yapmıyor. Bakın direkt bize silah geliştirmekte çok önemli olan Titania şart verdi ve e, Estus Flask, bizim ana can kaynağımızı geliştiren Estus şartlardan birini bulduk. Burada birazcık daha ilerliyoruz. Şurada illüzyon wall var. Bu illüzyon duvarını kılıcımızla halledip şuradan aşağı atlıyoruz. Bakın şimdi çok çok güzel bir eşya alacağız. Bu eşya hakikaten çok önemli. Oyunun özellikle başı için Covetous Silver Ring dediğimiz şu olay, Serpent Ring. E, düşen düşmanlar daha fazla ruh sağlar ve bu sizin level avantajı konusunda çok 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 hızlı bir aşama kaydetmenizi sağlayacak arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Firelink Shrine'ımıza geldik. Burayı size tanıtacağım. Aynı zamanda da e, ilk alışverişlerimizi burada yapacağız. İlk önce bakıyorum şu an stoklarıma. dört beş. Buradan kadına gidiyoruz ilk önce. Satıcımıza. Hemen bu arkadaştan bakın hiç, hiç elinizi korkak alıştırmadan, daha ruhumuz yok demeden bir on beş tane bomba alıyoruz. Neden olduğunu şimdi göstereceğim size.
Well, I lords have left
Sonra bu Firekeeper'ın yanına gidiyoruz.
and
Bize e, Lordların tahtlarını terk ettiğini falan söyledi. Ardından bu arkadaşlar seviye atlamamızı yarayacak şey oluyor. N P C'miz oluyor. İlk başta ilginç gelebilir, bir saniye. Bir saniye, sizden izin istiyorum.
Farewell.
İlk yapmam gereken şu ruhları halledelim. Ruhları patlatalım ki rahat rahat level atlayalım. Siz de gelin. İlk başta e, benim kendi build'im içinde siz yapabilirsiniz. Dexterity on altı yapacağız. Bunun sebebi birazdan alacağımız gerçekten bize iyi bir avantaj sağlayan silah. Bu silahı almak oyun başında normalde çok zor. Ben birkaç tane deneme yaptım. Umarım da e, bu denemelerim <laughs> sonucunda bir, bir sonuca varabilir, varabilmişimdir. <coughs> Oyunda her yere gitmemizi sağlayan kılıcı burada koyuyoruz. E, bomba atarak bir tane arkadaşı öldüreceğiz. Deprived bir karakter. Elinde samuray kılıcı var ve bu kılıç gerçekten oyun başı için çok güçlü. Oyunun her aşamasında çok rahat hem P V E'de hem de P V P kısmında kullanabileceğiniz bir kılıç. Ama bu arkadaşla kapışmak hem dar alan hem de e, level'ımız nedeniyle oyunun en başında biraz sıkıntılı. Ve çok e, can sıkıcı da bir durum var bu arkadaşın. Bu arkadaş aşağı düşerse eşyalarını vermiyor size. Biz bu arkadaşı direkt burada öldürmeye çalışacağız. Bakın karşıda görüyorsunuz. Önce şurayı temizliyorsunuz.
Burayı temizleyin ki size sıkıntı çıkartmasınlar. Aha da bizim amcamız burada. Bizi görünce zaten direkt hareket etmeye başlayacak. Yani bu, bu arkadaş ölebilirsiniz. Zaten ruh sayımızı o yüzden düşük tuttuk. Direkt level'ımızı aldık. Böyle böyle. Gardını almadığı zamanlar yakalamaya dikkat edin bombayla. altmış altı vuruyor gördüğünüz gibi. Size doğru gelmesini sağlayın. Onu tuzağa çekiyoruz. Kendi tuzağımıza. Şuraya kadar çekeceğiz. Ama ben bakın kaldım burada. Aman aman aman. Heh. Bu belli bir yere kadar gelecek. Gelmeyecek ondan sonra. Geliyor lan. Gelmesene ya. Bak ya. <laughs> Nereye kadar geldi? Bombayı atıyoruz arkadaşlar. Da buraya kadar gelmemesi <laughs> gerekiyordu. Geldi. O biraz sakat olacak. Ama bize açık alan vermiş oldu. Daha iyi oldu. Firing Shrine'a girmeyecektir. Şu an geri çekilmesini sağlıyorum ki birazcık rahat edeyim. Kesinlikle vurulmamaya çalışın. Atıyoruz biz bombaları. Bakın gördüğünüz gibi nasıl vuruyor. Felaket vuruyor. Ben elimden gelince bomba atarak arkadaşı yok etmeye çalışıyorum. Tabi biraz sakat oldu çünkü bölge tam onun istediği gibi oldu şimdi. Ama büyük ihtimalle bombaları tutturduğumuz takdirde, hay Allah. Çok fena kaçıyor ya. Açık alan sağlandı kendisine ya. Bu biraz kötü oldu. Dediğim gibi bombaları bombaları tutturmamız şart. Of of of. Ama hiç fark etmedi. Bu sefer az canı kaldığı için rahat rahat öldürmüş olduk. Uchitekana, <laughs> bir türlü söyleyemiyorum ismini. Şu gördüğümüz kılıcı verdi bize. Uchigatana diye bir kılıç. Bu kılıç gerçekten oyun başı için çok güçlü bir kılıç. Direkt bunu geliştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Oyunun başında bize avantaj sağlayacak eşyalardan biri. Hemen bakın ruhumuz da var ama bu eşyayı taşıyabilmek için bakın ne kadar istiyormuş. on altı dex istiyor. E, Strength'imiz yeterli ama dex'imiz yeterli değil. Ben bunu direkt takıyorum. Ve
Very well.
Maiden'a gidiyorum. Bu sayede hemen göstereyim. on altıya çıkarttım. Şimdilik yeter. Dex'e de birazcık şey Strength'e de verdim. Birazcık güçlenmiş oldum.
Farewell, Ashen.
Şimdi ikinci gideceğimiz yer e, eşya planlaması yeri. Blacksmith'e gidiyoruz. Buradan eşyalarımızı geliştirebiliyoruz. Onları zaten ileride bölümde göreceğiz. Burada gördüğünüz gibi e, Estus flasklarımızı kendi tercihimize göre yönlendiriyoruz. Bir türlü yapamadım. Tabii ben Estus Shard bulduğum için buradan hemen geliştiriyorum. Şu an fazladan Estus Shard'ım oldu. Şimdi geldik diğer aşamaya ve son aşamamıza. Tam çözümümüzdeki son aşamaya. Bir tane kristal lizard dediğimiz bir kertenkele var. Kristal bir kertenkele var. Onu direkt yok edeceğiz arkadaşlar. Bu kılıç bize yardımcı olacak. Birazcık hızlı level atlamış olmamız bize yardımcı olacak. Çünkü hem yüzüğümüz vardı, hem düşman kestik, hem de çok güçlü bir düşmanı da oyunun hemen başında hallettik. Dediğim gibi o bombalardan kaçması birazcık işin R N G'si, çok fazla takip etmemesi gerekirken bir şekilde beni takip etti orada takılınca. Genelde belli bir yere kadar geliyor ve duruyor. Ama gördüğünüz gibi zaten sizin üstünüze geldiğinde bir tane bomba atmanız halinde bomba, özellikle o black bombalar, o başta aldığımız çok yüksek hasar veriyorlar. Ve gerçekten e, gömülme hediyesi olarak çok da değer bir şey. Çünkü sonunda bu harika kılıcı alıyorsunuz. Peki şimdi nereye gideceğiz? Bu kılıcın en büyük özelliği e, bleeding damage dediğimiz kanama hasarı vermesi. Vurdukça bir kanama sayacı ekleniyor düşmanlara. <laughs> Ve gördüğünüz gibi e, şey bu kanama sayacı dolunca bir anda çok yüksek bir damage yiyorlar. Bu özelliği çok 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 önemli. Buradaki arkadaşa hiçbir şekilde kilitlenmiyorsunuz ve sürekli arkasında kalmaya çalışıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi böyle manyağın teki bu. Oyun başı için biraz zorlu bir boss'tur ama göz gibi bakın hep arkasına doğru gidiyorum. Hep arkasına, hep arkasına doğru, en arkasına, kuyruk bölümüne yavaş yavaş da olsa kendisini bu sayede öldürebileceğimi düşünüyorum. Görün, hep arkasında duruyorum ki burada zaten sersemlediği için bir anda çok yüksek bir damage vurabildim. Arkasında kaldım. Titan Scale e, ileriki eşyalarınızı rahat rahat geliştirmenizi sağlayacak bir eşya ve dört bin beş yüz daha ruhumuz oldu. Buradan bir tane daha ruh aldık. Yani daha ne isteyelim? Daha ne isteyelim yani? Oyunun hemen başında hem çok fazla level aldık hem güçlü bir silah edindik. Gördüğünüz gibi. <coughs> Hem de belli taktikleri göstermiş oldum. E, bu şekilde oyuna başlarsanız, özellikle tecrübesiz bir oyuncuysanız bu şekilde oyuna başladığınızda e, oyunun başlarındaki bölgelerde çok güzel, e, çok rahat edebileceksiniz ki bir sonraki bölümde yine bu sefer bir balta alacağız. Bu balta da yine oyun başı için çok güçlü silahlardan biri. Bir de artı bir seviyesinde geliyor. Geliştirilmiş bir halde geliyor. Dark damage'i falan var.
Bu tarz şeyler gerçekten önemli oyunda. Oyuna hızlı başlayabilmek, oyunda dikkatli başlayabilmek çok önemli. İki tane, biri boss, biri de boss sayılabilecek oyunun başı için e, yaratığı öldürdük ve bu sayede avantajlı konuma geçtik. Burada gördüğünüz gibi ruhumuzu yok ettik ve hemen geleceğim. Burada seviye alacağım.
Very well, then.
Strength on beş yapıyorum. Vigor gittiği yere kadar oyunun hemen başında on yedi level olarak bir sonraki bölgemize geçebileceğiz. İlk bölüm böyleydi arkadaşlar. Elimden geldiğince oyun başı için bulabildiğim, e, enteresan yapabileceğimiz güzel şeyleri göstermeye çalıştım. Oyuna güçlü başlayabilmemiz adına birkaç taktik vermeye çalıştım. Bir sonraki bölümde, e, Lothric duvarlarına gideceğiz, surlarına gideceğiz ve orayı keşfedeceğiz. Evet, son olarak eğer videoyu beğendiyseniz paylaşmayı, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Hoşça kalın.